Merhaba arkadaşlar, TOGG aracımızın kumanda pili bitti. Bugün onu değiştirmek istiyorum. Kumanda pili olarak yirmi otuz iki modeli kullanılıyor. İlk başta gri renkli parçayı yukarı doğru iterek çıkartıyoruz yerinden. Daha sonra metal anahtarı yukarı çekerek onu da çıkartıyoruz. Anahtar burada iki kısımdan oluşuyor. Üst kısım ve alt kısım birbirine geçmeli. Birleşim yerlerini hafif kanıttırarak plastiği birbirine ayırmaya çalışıyoruz. Üst kısımdan da kanıttırıyorum biraz. Daha kolay açılıyor. Yine alt taraftan da aynı şekilde. Biraz zorladıktan sonra açılmaya başlıyor ve nihayet açıldı. Devre kartında boşluk olan yer alttaki dolu yere geliyor, beyaz yere. Daha sonra pili çıkartıyoruz yerinden. Burada önemli bir nokta var. Pilin yüzeyinde artı işareti var ve pil kapağında da artı işareti var. İki artı birbirine bakacak şekilde takmanız gerekiyor. Hemen yeni pilimizi açalım. Artı yüzü artı yüze gelecek şekilde takıyorum ve koruma bandını da çıkarıyorum. Ondan sonra geriye toplamak kalıyor. Yine alt üst kapakları birbirine bastırarak oturtuyorum. Daha sonra metal anahtarımızı çentik yukarı gelecek şekilde takıyorum.
Ve plastik kapağımızı geriye doğru itiyoruz.
Ve anahtarımız hazır. Bu arada eski çıkan pili geri dönüşüm atmak üzere saklıyorum.